Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle beraber bu bileklik yapma setinden bende vardı arkadaşlar ve bunu size göstereceğim. Bunu size göstereceğim. Bu istek videoydu arkadaşlar. Şöyle benim lastiklerim vardı. Tam bunlara göre böyle. Ama bunlar hep hop lastikler. İşte arkadaşlar, ama onlar maalesef bitti. Ben de saç tokalarıyla, yani bu küçük saç tokalarıyla aldım. Bu arada annem <laughs> mutfakta bir şeyler yaptığı için, bir şeyler yaptı derken, yapıyor derken şey yapıyor. Bulaşık falan yıkıyor yemek yediğimiz için demek. İşte arkadaşlar ben bunları da yapamıyorum. Bu sette yapamıyorum. Bunları da denedim. Böyle iki tane yanına şimdi göstereceğim size ama olmadı. Bu arada ses için çok özür dilerim. O yüzden bağıracağım birazcık. Şimdi şöyle birazcık zaten göstermek amaçlı yapmayacağım. Ben yapmıştım. Şöyle kolumda göstereyim. Böyle. Bence gayet güzel oldu. Zaten kendim yaptım. Evet şimdi yapacağım. Bakın. Şimdi şöyle birazcık alıyoruz. Bakın bunu böyle döndürüp böyle yapıyorsunuz. Böyle. Böyle çapraz oluyor. Sonra bir tane alıyorsunuz. Yani iki tane. Bir tanesini böyle. Ay pardon arkadaşlar. Bir tanesini. Ama oraya bakıp ben size kameraya bakamıyorum, üzgünüm. Bir tanesini de böyle şey yapıyorum. Ve arkadaşlar bu ilk başta yaptığım şeyi böyle bunun içinden böyle geçiriyorum. Motorlar gerçekten çok kötü derecede ses yapıyor. Bakın böyle oluyor. Evet, insanları rahatsız ediyor. Aynen böyle oluyor. Şimdi bir tane daha yapacağım ama bu tarafı zor birazcık. Bunu da aynı şekilde geçireceğim. Arkadaşlar. Bakın şöyle birazcık bunu alta alacağım yoksa bunlar hep çıkıyor. Arkadaşlar bakın bunu böyle tutup ortadakine, bakın böyle orta parmağınızla böyle tutup altındakini alıyorsunuz ve altındakini geçiriyorsunuz. Evet. Ve bunun ortasındakini de aynı şekilde yapıyorsunuz. Tabi alabilirsem. Şöyle bir saniye. Bunu bakın tekrardan göstereyim. Şöyle ortasındakini alıyorsunuz. Orta parmağınızı koyuyorsunuz. Başka bir parmağınıza da olabilir. Böyle. Ben bu parmağımı koyacağım ya da orta parmağı. Evet, en iyisi orta parmağım. Bakın şu altındakini tutup geçiriyorsunuz. Ama ortadaki, yani elinizle tuttuğunuz geçmeyecek. O geçerse mahvolur. Bunu da böyle indiriyorsunuz. Arkadaşlar.
Evet, böyle bir saniye. Yok, bir saniye olmasın. 100 saniye olsun. Tamam. Şimdi mesela böyle bu kadar yapacaksınız. Böyle bu kadar yapacaksınız. Yüzük tarzı. Şöyle. Ya da durun ya, ben size buradan göstereyim. Evet, buradan göstereyim. Böyle yüzük tarzı yapacaksınız. Bunu bu yaptığınız iki taneyi ya da bir taneyi, bir tane olmuş tabii ki iki tane, en fazla 2-3 tane. Böyle bunu hiç mahvetmeden öbür parmağınıza geçiriyorsunuz. Aynen böyle. Bir saniye. Ve arkadaşlar bu şeylerden olmalı, bunlardan. Bakın. Şöyle bir tarafına bunu geçiriyorsunuz. Yani yaptığınızı bir tarafını da bunun sonunu yani şöyle geçirdiğiniz. Bir saniye, ben bunu bir çıkartayım. Neyse arkadaşlar, bunlarla hiç olmadı. Mahvettim ben. Tekrardan yapmak istiyorum ama maalesef ipim kalmamak üzere. Neyse. Çıkartıyorum arkadaşlar, bir saniye. Şöyle 2-3 tane daha ip çıkartayım. Bunları yapayım. Yok ya. Bu çok fazla olacak. Neyse. Şöyle başta gösterdiğim gibi ben bakın böyle çapraz. Bakın arkadaşlar, şimdi görmüyorsunuz, o yüzden ben tekrardan yeni böyle pembe bir toka alayım. Onunla gözükür en azından. Bakın bunu böyle geçiriyorsunuz. Sonra bakın böyle çevirip böyle koyuyorsunuz buna. Arkadaşlar. Sonra bunu birazcık böyle alta eğin, yoksa çıkar. Koyacağınız iki tane. <clears throat> Sonra bir tane de ortasına bir tane koyuyorsunuz. Bir tane de böyle koyuyorsunuz. Ve bakın ilki ne arkadaşlar? O pembe olanı, yani benim koyduğum olan olarak pembeyi, yani çapraz yaptığımızı böyle ortadan geçiriyoruz. Sonra bir tane daha alacağım. Bunlar hep karışmış bakın arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Ve bir tane daha aldım. Bunu da böyle her bittikçe, yani her bitişinde böyle yapıyorsunuz. Sonra bakın bunu böyle tutuyorsunuz ortadakine. Böyle orta parmağınıza koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar altındakini baş parmağı ve alt parmağınıza böyle tutuyorsunuz ve geçiriyorsunuz en alttakine. Sonra aynı hareketi öbüründe de yapıyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar ben bunun hepsini yapmak istiyorum ama yetecek tokam yok. Yani toka bitti. Aynen böyle devam ettiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra çıkartayım ben bunları. Sonra demin gösterdiğim gibi arkadaşlar bakın bu böyle olacak. İşte öyle olacak sonunda. Bunun bir tarafını böyle buraya, bir tarafına Öteki tarafını da öteki tarafına yerleştirip bilekliğinizi yapacaksınız. Aslında ben kendi bilekliğimden de gösteriyorum. Ama ben bunu ilk kez yaptığım için ben bunu bağladım falan. Bu kötü oldu. Anneminkini göstereyim. Onu da yapmıştım. Ve arkadaşlar onu bulamadım. Aynen şöyle bakın. Böyle yapıyorsunuz ve yani bakın bir tarafına bir tarafına, öbür tarafına da öbür tarafına. Zaten bunlar çengelli bilirsiniz. Anneniz de yapabilir. Yani çok basit bir şey arkadaşlar bunlardan yapmak. Bakın aynı yaptığım şeyi bunlarla da yapabilirsiniz. Bunlarla şöyle ben böyle şu füzelerden <laughs> buldum. Evin içinde. Bunun öbür, bende 3 tane var. Ne olur ne olmaz. Bir saniye. Bakın bunu da böyle çeviriyorsunuz. Ve onu da 3 kere işte yaptığım gibi yapıyorsunuz. Daha yapmayacağım çünkü tüm tokalarım gidiyor ve onları daha da açamıyorum. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Like atmayı, yani <laughs> videolarıma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ve arkadaşlar bir tane kanal var. İsmini vermek istemiyorum. Yorumlarda şey yaparım. Yani yazarım ismini. Arkadaşlar beni gerçekten çok seviyor. Yani ilk abonem zaten. Ve DM'den fotoğraf gönderince, tabii Instagram'dan fotoğraf gönderirsem benim fanımı oluşturacak. Çok mutlu olurum. Yani o 10 abonede bilmiyorum. Zor. Neyse. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz ama kötü yorumlar yazmayın arkadaşlar lütfen. Çünkü çok üzülüyorum. Evet, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. İstek videolarınızı alttaki yorumlara yazabilirsiniz. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Şekerli video gelmesi için de like atabilirsiniz. Yani kedim şeker. Ah, çok konuştum yine.